Hemen aklıma Dubai çikolatası geldi. Ünlü pop yıldızları Taylor Swift, BTS, Justin Bieber gibi. Hele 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 felsefele diyenlerin kanalı Felsefele kanalına hoş geldiniz. Rika rika harika diyerek hemen içeriğime başlıyorum. 12 sınıf sosyoloji 3. dönem 1. yazılı yoklamaya hoş geldiniz. Tüm oklar yazılı gösteriyor. Hemen geldi ilk sorum. İlk sorum 4. üniteden arkadaşlarım toplumsal değişme ve gelişmeden geliyor. Aşağıda verilen örneklerin tanımları nelerdir yazınız. Ben size örnek vermişim. Siz de hemen onun akabinde acaba bu örnek neyi temsil ediyor, neyi tanımlıyor? Hemen bakalım. A bendi, medya yoluyla filmler, müzik, televizyon programları ve diğer medya biçimleri aracılığıyla bir kültürün değerleri ve yaşam tarzı başka bir kültüre yayılmasıdır veya hegemonya altına almasıdır arkadaşlarım. Biz bu kavramı ne deriz? Kültür emperyalizmi deriz. Amerika Birleşik Devletleri tüm dünyaya bunu uyguluyor arkadaşlar. Kültür emperyalizmi. B bendi, Türkçenin yerine İngilizce veya diğer dillerden gelen kelimelerin kullanılması dilin yapısını bozabilir ve kültürel kimliğimizi zayıflatabilir. Bu da Türkçenin maalesef İngilizceden çok olumsuz etkilendiğini görüyoruz, değil mi? Çok İngilizce kavramı günlük hayatımızda sanki Türkçeymiş gibi kullanmaya başladık. Kültürel yozlaşma deriz arkadaşlar bu kavrama. C bendine baktığımızda kredi kartlarının yaygınlaşması ve tüketime yönelik reklamların artması insanların gereksiz harcamalar yapmasına ve borçlanmasına neden olabiliyor. Evet, günümüz Türkiye ekonomisi aynen bu şekilde. Bu da ekonomik sorunlar ve toplumsal değerlerde değişimlere yol açabiliyor. Yani birçok insan ekonomik krizle mücadele ediyor. Geçim sıkıntısıyla mücadele ediyor. Demek ki bunun temel sebebi nedir? Çok fazla tüketmektir arkadaşlar. Biz bu kavrama ne diyeceğiz? Kültürel gecikme diyeceğiz. Yani kredi kartlarının piyasaya sürülmesi çok hızlı ama toplumsal değerlerdeki değişim biraz daha yavaş. Maddi unsur çok hızlı girer toplumsal hayatımıza, toplumsal değerlerimize, yani biz ona manevi kültür deriz. Manevi kültür ise bu maddi kültürün biraz daha gerisinden devam eder değişmeye. Üçüncü sorum arkadaşlarım, bakalım. Ekonomik, kültürel ve politik küreselleşmeye birer örnek yazınız. Küreselleşmenin mantığı şudur. Örneğin 200 civarı bir ülke var yeryüzünde, dünya küresinde arkadaşlar. Bu işte 200 ülkenin tek bir ülke olma hayaline biz küreselleşme deriz. Ekonomik küreselleşme, Çin'de üretilen bir telefonun Türkiye'de satılması zaten çok yaygın. ABD'de yetiştirilen bir muzun Almanya'da tüketilmesi gibi ekonomik küreselleşme budur. Kültürel küreselleşme, Facebook, Twitter, Instagram gibi platformlar aracılığıyla dünyanın farklı yerlerindeki insanlarla iletişim kurmak, bilgi paylaşmak ve etkileşimde bulunmak da çok yaygın şu anda. Politik küreselleşme ise iklim değişikliğiyle mücadele, terörizmle mücadele gibi konularda ülkeler bir araya geliyor, ortak bir metin imzalıyor. Buna da biz politik küreselleşme deriz arkadaşlarım.
Ünitem değişti. 5. üniteye geçtim. Toplum ve kültür. Artık bundan sonraki 5 sorum arkadaşlarım toplum ve kültür ünitesinden gelecek. Bakalım ilk sorumuza. Kültürün öğeleri nelerdir? Açıklayınız. 15 puanlık bir soru. Her toplumun kültürünün maddi, bilişsel ve davranışsal olmak üzere 3 öğesi vardır. Demek ki kültürün temel öğeleri kaç taneymiş? 3 taneymiş. Maddi, bilişsel ve davranışsal. Bu öğeler birbirleriyle uyumlu bir etkileşim içindedir. Örneğin bir toplulukta basit tarım teknolojilerini kullandığını düşünelim. Düşündük. Böyle bir toplulukta tarım teknolojileri kültürün maddi öğesini oluşturur. Evet, tarım faaliyetinde kullanılan alet, edevat, araç gereçleri biz maddi unsur deriz. O toplulukta üretim için işbirliği yapılması çok önemlidir. Çünkü biraz daha fiziğe dayalı, makine değil de fiziğe dayalı bir tarım yapıyorlar. İşbirliği çok önemli olduğundan geniş aile yapısı, yani birçok insan, nasıl ifade edelim, çekirdek ailesi vardır işte anne baba ve çocukları. Ama geniş ailede arkadaşlarım anne baba, çocuklar, akrabalar hep bir arada yaşar. Geniş aile yapısı daha sık gözlenir ve dayanışmayı öne çıkaran bilişsel ve davranışsal öğeler öne çıkar arkadaşlarım. Dördüncü soru ise şu şekilde genç arkadaşlar. Kültürün işlevlerinden 3 tanesini yazınız, açıklayınız. Cevap 4. Kültür bir topluma özgü değerler, inançlar, gelenekler ve semboller aracılığıyla ortak bir kimlik oluşturur. Evet. Kültür toplumda kabul görmüş davranış normları ve kurallar belirleyerek sosyal düzeni sağlar. Evet. Kültür ortak değerler ve hedefler etrafında birleşmeyi sağlayarak toplumsal dayanışmayı güçlendirir. Kültür bir toplumun değerlerini, bilgilerini, deneyimlerini ve geleneklerini nesilden nesile aktarır. Kültür toplumsal değişime uyum sağlamada önemli bir rol oynar. Kültür insanların hayatlarına anlam ve amaç kazandırır. Siz bunların 3 tanesini yazarsanız tam puan alırsınız. Beşinci sorumuzda yaramıza tuz basacağız. Popüler kültür nedir? Örnekler vererek açıklayınız. Bakalım neymiş popüler kültür? Popüler kültür geniş kitleler tarafından benimsenen, yaygın olarak tüketilen ve genellikle geçici olan kültürel ürünlerdir. Hemen aklıma Dubai çikolatası geldi. Trendler ve eğilimler günlük yaşamı, eğlenceyi, medyayı ve tüketim alışkanlıklarını etkiler. Buna biz popüler kültür deriz. Ünlü pop yıldızları Taylor Swift, BTS, Justin Bieber gibi dünya çapında tanınan ve milyonlarca hayran olan şarkıcılar popüler kültürün ürünüdür. Popüler diziler, örneğin Netflix, Disney Plus gibi platformlarda yayınlanan ve geniş kitleler tarafından izlenen diziler, örneğin Stranger Things, Squid Game'de bunlara örnektir gençler. Geçtim 6. soruma. Yabancı kültür hayranlığı nedir? Yine yaramıza tuz basalım. Hemen basıyoruz. Yabancı kültür hayranlığı kişinin kendi kültürünü bir kenara bırakarak veya küçümseyerek başka bir kültürü idealize etmesi, taklit etmesi ve ona hayranlık duyması durumudur. Bu hayranlık yabancı kültürün dilini, müziğini, giyim tarzını, yemeklerini, değerlerini veya yaşam biçimini benimseme şeklinde kendini gösterebilir. Şu anda Türkiye'deki insanların çoğu yabancı kültür hayranlığı kavramını sonuna kadar yaşamakta. Yedinci sorum arkadaşlar.
Bizden biri Türk İslam kültürünün yetiştirmiş olduğu nadide isimlerden, dahi isimlerden birini sordum. İbn Sina'nın dünya düşünce tarihine katkısını anlatınız. Bakalım İbn Sina ne yapmış? 980-1037 yıllar arasında yaşamış İbn Sina çok önemli bir bilim insanı ve filozoftur. Tıp biliminin kurucusu İbn Sina ağırlıkla tıp ve felsefe alanında olmak üzere 200 civarında kitap yazmıştır. Batılılarca Orta Çağ modern biliminin kurucusu ve hekimlerin önderi olarak bilinmektedir. Batılılar İbn Sina'ya Avicenna diyecektir. Tıp alanında 7 asır boyunca temel kaynak eser olarak kullanılan El Kanunu fi Tıp yani Tıp Biliminin Kanunları adlı kitabı ile ünlenmiştir. Kitap Avrupa üniversitelerinde 17. yüzyılın ortalarına kadar tıp biliminde temel eser olarak okutulmuştur. Değişik konularda 450 makale yazmış. İbn Sina'nın 240 makalesi günümüze kadar ulaşmıştır. Yani şu ulaşması çok hoş bir şey. Çünkü binli yıllarda yaşamış İbn Sina. Bu makalelerin 40'ı tıp, 107'si de felsefe üzerine yazılmış makalelerdir arkadaşlar. Felsefi akımlarda öne çıkan rasyonelizmin çok önemli bir savunucusudur. İbn Sina aynı zamanda arkadaşlar dahi bir insandır. Yani IQ'su çok yüksek. Aynı zamanda fotoğrafik hafızası olan bir insan. Örneğin kütüphanesindeki tüm kitapları yaksanız bile otururmuş o kitapları tekrar aynısı gibi yazarmış arkadaşlar. Öyle mükemmel bir fotoğrafik hafızası varmış. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Sevgili gençler, ikinci dönem birinci yazılı yoklamamız bitti. İnşallah ben sizi ikinci dönem ikinci yazılı yoklama hazırlığı için birer felsefele kanalına bekliyorum. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz.
Down, you can bring me up, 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 up. And when I'm